Bir son dakika haberi. Türk Metal Sendikası ile mess arasında anlaşma tamam. İşçi maaşlarına yüzde yirmi yedi virgül kırk dört zam yapıldı. Türk Metal Sendikası ile mess arasında gerçekleşen toplu iş sözleşmesi görüşmelerinden anlaşma çıktı. Yüz otuz bin işçiyi ilgilendiren, özel sektörün en büyük toplu sözleşmesiyle işçi maaşlarına ilk altı ay için yüzde yirmi yedi virgül kırk dört zam yapıldı. Ağır sanayiyi ilgilendiren Türk Metal Sendikası ve işveren sendikası olan mess arasındaki toplu sözleşmeden anlaşma çıktı. yüzde yirmi yedi virgül kırk dört oranında zam yapıldı. yüz otuz bin işçiyi ilgilendiren ve özel sektörün en büyük toplu sözleşmesi ile birlikte ile zam oranı ilk altı ayda yüzde yirmi yedi virgül kırk dört olarak belirlendi. Grev kararı almışlardı. iki bin yirmi bir Eylül ayında başlayan görüşmelerde uzlaşma sağlanamaması nedeniyle Türk Metal grev kararı almıştı. Taraflar on Ocak Pazartesi günü yeniden görüşmelere başlamıştı. Bu sabaha karşı iki otuz itibariyle anlaşma sağlandı ve imzalar atıldı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.